Herkese merhaba. Bugün Paskalya çöreği yapıyoruz. Unumuzu karıştırma kabına aldık. Üzerine bir su bardağı toz şeker, bir tatlı kaşığı mahlep, bir paket vanilya, bir silme çay kaşığı tuz ilave edip karıştırıyoruz. Ortasını açıyoruz. Yarım su bardağı ılık su, yarım su bardağı ılık süt, bir paket yaş maya, yüz elli gram tereyağı, bir portakal kabuğu rendesi, dört adet yumurta ilave edip pürüzsüz bir hale gelene kadar yoğuruyoruz. Toplamda yedi su bardağı un kullandım. Kıvamım çok güzel oldu. Bu miktar yumurtanın büyüklüğüne göre değişkenlik gösterebilir. Bu nedenle unumuzu kontrollü ilave ediyoruz. Üzerini kapatıp bir saat mayalandırıyoruz. Mayalanan hamuru unladığımız tezgaha alıyoruz. dokuz parçaya bölüyoruz. Beze yapıyoruz. üç tanesini uzunlamasına rulo yapıyoruz.
Uç kısmını birleştirdik. Örüyoruz. Hazırladığımız çörekleri yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine yerleştiriyoruz. Üzerini örtüp on beş dakika mayalandırıyoruz. Üzerine sürmek için bir yumurta sarısıyla bir yemek kaşığı suyu karıştırıyoruz. Bir fırça yardımıyla üzerine sürüyorum.
Hani ben şunu hani iyi.
Daha sonra bir şey olmaz tamam.
Di çöp. Hı. Ama bir de
Bu şekilde pişirebiliriz. Ben üzerine file fındık serpiyorum. Çörekleri önden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Çöreklerimiz pişti. Soğuması için beklettim. Sıcakken kesersek içi hamurlaşıyor. İçini de göstermek istiyorum. İçi çok güzel pişti. Pastaneden aldığımız çöreklerden hiçbir farkı yok. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.